Agalar, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videoda öğrendiklerimizi pekiştirmek için bir dairenin çevresini ve alanını hesaplayan bir program yapacağız. Arkanıza yaslanın, rahatlayın ve bu dili öğrenmenin keyfini çıkarın. Şimdi agalar, bir dairenin çevresini ve alanını hesaplamamız için bize pi gerektiği için öncelikle bir pi değeri tanımlıyorum. Ve bu pi değerinin değişmemesi için bunu constant olarak tanımlıyorum. Const double pi eşittir 3.14 15 9 noktalı virgülümüzü koyduk. Ardından bir yarıçap tanımlıyorum ama buna bir değer vermiyorum. Çevresini hesaplaması için çevresini tanımlıyorum. Alanın hesaplaması için bir alan tanımlıyorum. Şimdi kullanıcıya yarıçapın kaç olduğunu sorsun. Printf ters slash n'le başlayalım, karışıklık olmasın. Dairenin yarıçapını giriniz. Noktalı virgülü koydum. Ardından scanf diyorum. Radius yani yarıçapımız neydi? Double. Double algılaması için long float manasında lf diyorum. Ardından alcesini belirtmek için V işareti radius diyorum. Buna da noktalı virgülünü koyduk. Şimdi burada tanımladığımız circumference yani çevreye bir değer veriyoruz. Circumference eşittir 2 çarpı pi çarpı çevre olarak radius. Ardından alana pi r kare olacak şekilde bir değer tanımlıyorum. Pi çarpı radius çarpı radius. Bunu da noktalı virgülünü koyduk. Şimdi bunları printlemeye gelelim. Printf dairenin çevresi eşittir diyorum. Buraya yüzde lf diyorum. Circumference diyorum. Ardından alan için de aynısını yapıyorum. Printf yine ters slash n'imizi koyduk. Dairenin alanı eşittir yüzde lf. Ardından area'yı almak istiyoruz. Bunu da kaydediyorum. Şimdi çalıştıralım. Dairenin çevresinin ve alanının değerini aldık ve kodumuz burada bitti. Burada ne yaptık? Değer sabitleyici olarak bir değişkenimize constant verdik. Ardından scanf ile dairemizin yarıçapını aldık. Daha önce tanımladığımız circumference ve area yani çevre ve alanın formüllerini girdik. Scanf'te verdiğimiz radius değerini yerine koydu ve en sonunda printf'te bu değerleri bize çıktı olarak verdi. Bir sonraki videoda yine öğrendiklerimizi pekiştirmek için matematik fonksiyonlarında kullandığımız hipotenüs bulma programı yapacağız. Umarım anlamışsınızdır. Kodlar yorumlarda var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.